Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere BAMBİNO YUP 4 yaş eğitim setinin birinci kitapçığını anlatacağım arkadaşlar. Birinci kitapçığımız nedir? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar birinci kitapçığımız resimleri eşleştirelim kitapçığımız. Bu tarz eğitim setlerinin içerisinden toplamda 10 adet kitap çıkmakta, 1 adet ise kontrol kutumuz çıkmakta. Her bir kitabın içerisinde de 11 tane farklı farklı egzersizimiz bulunmaktadır arkadaşlar. Kontrol kutumuzun içerisinde 6 tane farklı taş bulunmaktadır. Şimdi hemen başlayalım, nasıl oynuyoruz. Bir tane oynanış yapacağım arkadaşlar. Sonrasında ise içerisinde neler var sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. Kontrol kutumuzu da şu şekilde açıyoruz. Taşlarını içinden çıkartıyoruz arkadaşlar. Taşları içerisinden çıkarttıktan sonra kontrol kutumuzu kitapçığımızın üzerine alıyoruz. Şimdi arkadaşlar birinci işlemimiz şu olacak. Karelerin içerisinde küçük küçük kareler var. Bu karelerin içerisinde de kırmızı renkte ev, kalp, ördek gibi şekillerimiz var. O şekillere göre taşlarımızı üzerlerine yerleştireceğiz. Birinci işlemimiz bu olacak. İkinci işlemimizi de hemen anlatacağım arkadaşlar. Şimdi birinci karemizde ev taşı görüyoruz. İkincisinde kalp taşı görüyoruz. Üçüncüsünde ördek taşı görüyoruz. Dördüncüsünde araba taşı görüyoruz. Beşincisinde çiçek, altıda ise elma. Şimdi birinci işlemimiz tamamdır. İkinci işlemde ise arkadaşlar isterseniz karışık bir şekilde herhangi bir taşı kaldırabilirsiniz ya da sıralı bir şekilde gidebilirsiniz. Ben genelde öğrencilerime karışık bir şekilde gidiyorum diyorum. Önce çiçek taşını kaldır, sonra ördeği kaldır gibi gibi yapıyorum. Ama sizler daha başlangıç seviyesinde olacağınız için siz sırasıyla giderseniz daha iyi olur. Ev taşını kaldırdık. Ev taşının altından makas çıktı. Burada istenilen şey şu: makas aşağıdakilerden hangisiyle örtüşmekte, yani eşleşmekte. Kızın saçlarının bir kısmı kesilmiş, bir kısmı uzun, kızın saçlarıyla eşleşmekte, yani kızla. Şimdi kalp taşını kaldırıyoruz. Burada ise bir bıçak var. Bıçak aşağıdakilerden hangisiyle eşleşmekte? Ekmekle. Hemen yerleştiriyoruz taşımızı. Kaldırdım. Burada ise bir tıraş makinesi var. Tıraş makinesi ise erkekle eşleşmekte, babayla ya da. Kaldırdık arkadaşlar. Testere, testere odunla eşleşmekte. Kaldırdık. Ağaç biçme makinesi çimlerle eşleşmekte. Kaldırdık. Konserve açacağını da konserve ile bezelye konservesiyle de eşleştirmiş oluyoruz. Sonraki işlemimiz arkadaşlar, kontrol kutumuzu kapatıyoruz.
Ters çeviriyoruz. Ters çevirdikten sonra arkadaşlar şurada bizlere bir ipucu verilmiş. Eğer ki burada verilen ipucuyla yapmış olduğumuz oyunumuz örtüşüyorsa arkasındaki desenler doğru yaptık demektir. Eğer ki örtüşmezse yanlış yaptık demektir. Hemen hızlıca kontrollerimi sağlıyorum. Evet, bizler doğru yapmışız arkadaşlar. Şimdi içerisinde neler var bunlardan bahsedelim. Ben direkt ikinci sayfadan başlamışım. Birinci sayfada ise arkadaşlar yine burada şeyler var. Çocuklar var. Çocukların yapmış olduğu aktivitelerle eşleştiriyorsunuz. Burada ise mesleklerimiz var arkadaşlar. Hangi meslek işte hangi aracı kullanıyor bunu bulmaya çalışıyorsunuz. Burada ise arkadaşlar kullanılan aksesuarların tek halleri istenmekte. Burada yine yukarıda ağaç yaprakları dökülmüş, çivi çakılmış, kardan adam yapılmış, kurabiye yapılmış gibi onları hangi araç gereçlerle yaptığımızı sormakta. Burada ise hangi meyve, hangi işte eşyayı nereden alabiliriz onlar gösterilmekte arkadaşlar. Burada ise yukarıda verilenler aşağıdakilerden hangisiyle örtüşmekte. Mesela kazak. Kazağı biz neyden üretiyoruz? İşte koyunun tüyünden mesela. Meyve suyu, bu meyve suyu elma suyu, elmadan üretilmekte. İşte peynirimiz var. Peynirimizi inekten elde ediyoruz. Burada ekmeğimiz var. Ekmeğimizi buğdaydan elde ediyoruz. Yumurtamız var, tavuktan elde ediyoruz. Burada ağaçtan şekillerimiz var. Onu da ağaçları keserek elde etmekteyiz. Burada ise arkadaşlar sepetlerimiz yukarıda verilmiş sepetlerimiz, çantalarımız. Bunların içerisine hangilerini koymamız gerekiyor? Bunlardan bahsedilmekte. Burada ise yukarıdaki kısımların, yukarıdaki şekillerin bir kısmı verilmiş. Aşağıdakilerle örtüştürmeniz istenmekte. Burada musluğumuz var, çeşmemiz var. Muslukla örtüştüreceğiz. Burada bandımız var. Bant kesme makinesine eşleştireceğiz. Burada çöpümüz var. Bunu da çöp diyorum. Elmamız var. Bunu da şuradaki çöp şeyiyle örtüştüreceğiz arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Arka tarafta ise yine küçüklükten büyümeye doğru giden, yani oluş sırasına göre sıralanan resimlerimiz var. Tırtıldı, tırtıl büyüdü, kelebek oldu. Yumurtaydı, yumurta büyüdü, canlandı, civciv oldu. Burada bir balığımız var. Aslına bakarsanız bu bir kurbağa. Küçükken karaydı, büyüdü, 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 yeşil bir kurbağaya döndü. Burada bir çiçeğimiz var arkadaşlar. Çiçeğimiz büyüdü, şu çiçek oldu. Burada bir bebeğimiz var. Bebek büyüdü, kocaman bir adam oldu. Burada Yine bir ağacımız var. Ama şöyle söyleyeyim. Ne ağacıydı o? Keten, kenevir yok. Ne ağacıydı o? Burada da bir tohumumuz var arkadaşlar. Tohumumuz da büyüdü, ağaç oldu. Şimdi burada arkadaşlar yapabileceğimiz spor alanları verilmiş. Tenis raketi, kort, ondan sonra işte şurada surf, ondan sonra dart gibi gibi, futbol, kızma birader gibi bunları hangileriyle oynayabiliyoruz? Bunları eşleştirmeniz istenmekte. Birinci kitabımız bu şekildeydi. Resimleri eşleştirelim kitapçığımız. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer ki beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.